Herkese merhaba. Sevgili hanımlar, bugün yine böyle üç renkli çok güzel bir bebek battaniyesi yapacağız. Ee, renklerim mavi, sarı ve beyaz. Ee, tığım bir buçuk milimlik ama siz elinize kaç milimlik tığ uyuyorsa onunla yapabilirsiniz. Benim bu tığ çok eski bir tığım. Bu elime çok güzel yattığı için sürekli bununla yapıyorum. Şimdi ilk önce zincir çekerek battaniyemizin yapılışına başlıyorum. Şimdi size sadece gösterme amaçlı olduğu için şöyle yirmi yirmi beş santim kadar bir zincir çekeceğim. Ben zincirlerimi çekmeye başlarken sevgili hanımlar, siz de eğer kanalıma abone değilseniz abone olup like atıp bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi zincirlerimi çekeceğim. Bu kadar zincir yeterli. on beş yirmi santim kadar zincirimi çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dördüncüye bakın, dördüncüye bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Aynı yuvanın içerisine bir trabzan daha yapıyorum. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Aynı yuvaya bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzanım oldu. Baştaki zincirle birlikte bunu sekize tamamlayalım. yedi, aynı yuvanın içerisine sekiz. Şimdi hiç zincir çekmeden zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire sabitliyorum. Zincir çekmeden bir, iki, üç, dördüncü zincirime yine sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, aynı yuvanın içerisine üç, dört, beş, tekrar şöyle bir kontrol edelim. iki, dört, altı, yedi. Evet, sonuncu trabzanımı da yapıyorum. sekizinci yani. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire bir sık iğne ile sabitliyorum. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime tekrar bir trabzan, iki trabzan. Bakın örgümüzü şu şekilde göstereyim.
Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar dördüncü zincirimize bir, iki, üç, dördüncü zincirimize, ama ben üçüncüye atlayacağım çünkü şurada birazcık potluk oluştu. Siz elinizin ayarına göre üçüncü veya dördüncü zincire atlayabilirsiniz. Şimdi orayı sabitledikten sonra bir, iki, bu sefer üçüncü zincire sekiz tane trabzan yapacağım. Benim zincirlerim biraz gevşek olduğu için potluk yapmasın diye. iki, aynı yuvanın içerisine üç, dört, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne ile birleştirdim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üçüncü yuvaya veya dördüncü yuvaya elinizin ayarına göre siz ayarlarsınız. Üçüncü trabzan, dördüncü, beş, altı, yedi ve son trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç, dördüncüye sabitledim. Örgümüz bu şekilde devam ediyor. Şöyle yere de koyup göstermek istiyorum. Bakın sonuncu sekizli trabzanımı da yaptım ve zincirin sonuna birleştirdim. Şimdi ipimi kesiyorum. Hatta şuradaki ipimi de keseceğim. Bakın ikisini de kesiyorum çünkü kenar oyası geleceği için hiç problem olmayacak. Şimdi ilk sıramızı tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi beyaz ipliğime geçiyorum. Şimdi beyaz ipliğimi aldım. Beyaz ipliğimle bir zincir çekiyorum. Bakın başlangıç yerimize geliyorum. Örgümüzü tam başladığımız yerde üç zincir çekmiştik ve trabzanlara başlamıştık. İlk yuvaya sabitliyorum. Hemen bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tam örgümüzün tepe noktasına altı tane trabzan yapıyoruz aynı noktanın içerisine. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane e, aynı yuvanın içerisine yaptıktan sonra tığımı çıkarıyorum ve ilk trabzanımın tepesinden, yani yuva ilk yuvasından bu şekilde çıkarıyorum. Birleştirdikten sonra bir sıkı iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, dört zincir çektikten sonra bakın bir altta oluşturduğumuz, e, nasıl söylesem oluşturduğumuz çiçek yaprak diyelim artık. Tam şu noktaya bir trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, dört zincir çekiyorum tekrardan. Tığımın başına ipimi doluyorum. Tekrar yine tepe noktasına, yani bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört de, pardon dört soldan dört sağdan ayırıyoruz. Tam tepe noktasına altı tane trabzan yapıyorum aynı yuvanın içerisine. Dördüncü trabzan, beşinci trabzan ve altıncıyı yaptım. Tığımı çıkarıyorum. Yine ilk trabzanımdan geçirerek bir zincirle sabitliyorum. Bakın bir fıstık oluşturmuş olduk. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Tekrar bakın şu araya bir ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü yuvamıza altı tane sık iğne yapıyoruz. Aynı yuvanın içerisine. Sonuncu e, trabzanımı da yaptım. Arada şaşırıp sık iğne diyorum. Sık iğne değil, trabzan. Evet, fıstığımı oluşturdum. dört zincirimi çektim. Bakın şöyle bir göstereyim. İkinci sıramıza geçtik. Beyazlık, pardon mavili kısmı yaptık. Beyazlıyı yaptık. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde geleceğim. Yine tığımın başına ipimi aldım. Bir tane trabzan yapıyorum. dört zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet, dört bir taraftan dört bir taraftan ayırdım ve tam ortaya altı tane trabzanımı yapıyorum aynı noktanın içerisine. dört, beş, altı. Tığımı çıkarıyorum ve fıstığımı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir sık iğnemi yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Sonuncu fıstığımı da yaptım. dört tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım ve hemen son sık iğneme birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipliğimi kesiyorum. Evet, sırayı tamamlamış oldum. Şimdi ipliğimi de kestim. Bakın, beyaz ipimi bir kenara bırakıyorum. Şimdi üçüncü rengimi, yani sarı ipimi alıyorum. Bir zincir çekip sabitledikten sonra bakın bu başlarken çektiğimiz dört zincirin tepesine birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar dört zincir çekiyorum. dört zincirimi çektikten sonra tığımın başına ipimi doladım. Bakın fıstığımızın tam ortasına, tepe kısmına, bakın şurasına, fıstığımızın tam şurasına sekiz tane trabzan yapacağız. Aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç, dört, beş. Bakın ilk sıramızdaki aynı maviyle yaptığımız şekilde sarısını yapacağız bu sırada. Şimdi sekiz tane trabzanımı bitirdikten sonra bakın beyazlı bir tane trabzan yapmıştık iki fıstığın arasında. Oraya birleştiriyoruz bir sık iğne ile. Tığımın başına ipimi alıyorum. Arada hiç zincir çekmeden tekrar fıstığımızın tam ortasından sekiz tane trabzan yapıyorum aynı yuvanın içerisine. Hanımlar, bu sıramız ilk başlangıç sıramızın tekrarı. Yani beyazla fıstıklar yapacağız. Pembeyle, pardon, maviyle ve sarıyla da sekizer tane trabzanlar yapacağız. iki, dört, altı, yedi. Evet, sonuncuyu da yapıyorum. Hemen bir alt sıradaki trabzanıma sabitliyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Fıstığın tam ortasına sekiz tane trabzan yapıyorum. üç, beş, altı, yedi, sonuncuyu yapıyorum. iki, dört, altı, yedi. Evet, sonuncuyu yapıyorum ve trabzana birleştiriyorum. Sıranın sonuna geldiğimde ipimi keseceğim. Tekrar fıstıklı beyaz bölüme geçeceğim. Bir trabzan, iki trabzan, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar bir alt sıradaki trabzana birleştiriyorum. Bakın son iki tane kaldı. Onu da yapıyorum ve beyazlı kısma geçeceğim. Sonuncu trabzanlarımı yaptım. Bakın iki, dört, altı, sekiz tane yaptım fıstığın ortasına. Şimdi onu da birleştirip ipliğimi kesiyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Tekrar beyaza geçiş yapacağım. Yine beyazla bir zincir çekiyorum. Bakın sol tarafta ilk başlangıçta çektiğim zincirin tam tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ee, yine sekiz tane trabzanımın tam orta noktasından iki, dört, beşinci, iki, dört, beşinci nok-, tam tepe noktasından yani pomponumu yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Aynı noktaya tam altı tane trabzan yapıyorum. Bakın pomponumuzu bu şekilde oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen şu noktamıza bir altta da zaten yapmıştık. Aynı noktaya bir, ikili trabzan, bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Tekrar tepe noktasına altı tane trabzanımı yapıyorum fıstık için. üç, dört, Sonuncuyu da yaptım. Evet, fıstığımı oluşturuyorum. dört zincir çektim. Bir trabzan. dört zincir çektim. Tekrar tepe noktasına fıstığımı yapıyorum. iki, üç, beş, altı. iki, dört, altı. Evet, kontrol ediyorum. Fıstığımı oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvaya bakın. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Çok zevkli bir örnek. Renkleri durmadan değiştirdiğimiz için nasıl bittiğini anlamıyoruz. Evet, şimdi trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tam tepe noktasına bir fıstık daha yapıyorum. Evet, altı tane doldum. Fıstığımı yaptım. Hanımlar, ben bu sırayı tamamlayıp birkaç sırada örgümden örüp geliyorum. Biraz örgümün ortaya çıkmasını istiyorum size göstermek için. Şimdi sarılı olan bölüme geçtim. Bakın mavi, beyaz, sarı, beyaz, mavi, beyaz, sarı. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Bakın pomponumuzun arasından sekiz tane trabzan yaparak devam edeceğim. üç, dört, yedi, sekiz. Hemen trabzana sabitliyorum. Diğer pompona geçiyorum. Pomponumuzun tam ortasına sekiz tane trabzanımızı yaparak devam edeceğim. iki, dört, altı, yedi. Evet, sonuncuyu da yapıyorum. Evet hanımlar, ben burada bir hata yapmışım. Bakın araya trabzanla birleştirmeden geçmişim. Siz sakın yapmayın, dikkatli olun. Bu örnek olduğu için şimdi sökmeyeceğim bunu. Bu şekilde devam edeceğim.
Evet, sonuncuyu da yapıyorum. Sonuncu sarı kanadımızı da yapıyorum. yedi, sekiz. Onu da birleştirip ipimi kesiyorum. Evet, örgümüz bitti örneğimizin. E, iki tane sarıyla yaptım, iki tane de maviyle yaptım. Bakın ortada beyazlarla pomponlar yaptık. E, battaniye modelimiz bu şekilde. Çok çok güzel oldu. Ben gerçekten çok beğendim. E, ölçülerimizi tekrar vereyim. doksan çarpı doksan bebek battaniyesi modeli. Ama bebek şapkalarında, bebek hırkalarında da kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.